Merhaba arkadaşlar, Emine'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel model ile geldim arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi unutmayalım lütfen. Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlayalım. Ayrıca ipim şal ipi. Bu modeli nerede kullanabilirim ben? Yetişkin yeleklerimde kullanabilirim. Etol şallarında, bebek yeleklerinde kullanabileceğim harika model. Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlayalım. Modelimiz arkadaşlar 10 ve katları. Şimdi ilk önce sıkılaştırma zincirimi çektim. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Tığımın başına doladım. 10 ve katları ben 4 tane zincir çektim. Şimdi tığımın başına doladım. 1, 2, 3, dördüncüye battım. Buraya 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Aynı noktaya tekrardan batıyorum. 2 tane trabzan oldu. 2 zincir çektim. Aynı noktaya tekrardan batarak trabzanımı yaptım. Aynı noktaya bir tane daha trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başına doladım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde girdim. Tığımda 2 tane var. Tekrardan 2 tanesini çektim. 3 kaldı. Başına doladım. Aynı yere ikisini çektim. 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Şimdi ne yapıyorum? Aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncüye kaydırarak battım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına doladım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya battım. 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Aynı noktaya tekrardan trabzan, 2 zincir, aynı noktaya gene trabzan, 2 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, başına doladım. Bakın arkadaşlar.
Bu şekilde 2 de çektim. İkisi kaldı. Başına doladım. Aynı yere 2 çektim. 3'ü kaldı. Tekrardan aynı yere 2 çektim. 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Şimdi sayıyorum tekrardan. 1, 2, 3, 4.'ye kaydırmayla birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben sizlere model gösterebilmek için kısa zincirler çektim. Örneğin siz yelek yapıyorsanız bedeninize göre ölçüp dediğim gibi 10 ve katları ona göre yapabilirsiniz. Şimdi buraya bu şekilde su taşımı yaptım. 3 zincir çektim. Başına doladım. Bakın arkadaşlar. İnşallah gösterebiliyorumdur. Bu şekilde girdim. 2 de çektim. Tekrardan doladım. Aynı yerden 2 de çektim. 3 kaldı. Tekrardan 2 çektim. 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Tekrardan aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4.ye battım. Kaydırarak birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımın başına doladım, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzan yaptım. Aynı noktaya trabzan, 2 zincir, trabzan, 2 zincir, 2 zincirden sonra 2 tane trabzan. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yaptıktan sonra başına doladım. Hiç zincir yok. Buradaki ilk başladığım zincire battım ve geri döndüm. 2 3 zincir çektim. Buradaki yuvamın içine bakın. Buradaki yuvamın içine battım. Buraya 2 tane trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrardan 2 trabzan. Şimdi 1 2 3 başına doladım. Bu şekilde 2 de çektim, 2 kaldı. Tekrardan 2 çektim, 3 kaldı. Tekrardan 2 çektim, 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Şimdi başına zincir çekmeden, dolamadan buraya bakın arkadaşlar. Buradaki boşluğun arasına batarak kaydırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Başına doladım. Bakın buradaki yuvama battım. Trabzan. Tekrardan aynı yere batıyorum. 2 tane trabzan. 3, 2 zincir, aynı noktaya 2 tane yan yana trabzan. Şimdi 3 zincir, başına doladım. Bak 2 çektim, 2 kaldı. Aynı yere 2 çektim, 3 kaldı. Aynı yere 2 çektim, 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Şimdi başına dolamadan, zincir çekmeden buradaki boşluğuma battım. Kaydırarak birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına doladım. Buradaki yuvaya batıyorum. 3'te çektiğim trabzan. Tekrardan trabzan, 2 tane yan yana. 1, 2, 3, 2 zincir pardon arkadaşlar. Aynı noktaya tekrardan 2 tane yan yana trabzan. 1, 2, 3 zincir, başına doladım. Bakın bu şekilde girdim. 2 de çektim. 2 kaldı. 2 de çektim. 3 kaldı. 2 çektim. 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Buradaki boşluğa kaydırarak birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına doladım. Buradaki boşluğuma battım. Kenar trabzanım, pardon, kenar su taşımı yapıyorum. 2 zincir, aynı noktaya 2 tane trabzan. Bu şekilde. Şimdi başına doladım, zincir yok. Buradaki boşluğuma battım. 3'te çıkardım trabzan. Geri döndüm. Şimdi 1, 2, 3 zincir, buraya su taşımı yapıyorum. 2 zincir, aynı noktaya 2 tane daha trabzan. Şimdi 1, 2, 3 zincir, başına doladım. Bakın.
Buraya girdim. 2 de çektim, 2 kaldı. Aynı noktaya 2 de çektim, 3 kaldı. Aynı noktaya 2 çektim, 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Şimdi başına dolamadan buraya boşluğa kaydırdım, birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buraya trabzan, bakın. Tekrardan 2 tane yan yana trabzan, 2 zincir, aynı noktaya 2 tane daha trabzan, bu şekilde. Şimdi 3 zincir, başına doladım. 2 çektim, 2 kaldı. 2 çektim, 3 kaldı. 2 çektim, 4 kaldı. Hepsini bir çektim. Bakın şimdi buraya kaydırarak birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zincir çektim, başına doladım. Buraya, evet, buraya 2 tane yan yana trabzan, 2 zincir, aynı noktaya tekrardan trabzan. Evet arkadaşlar, bu şekilde 3 zincir, başına doladım. Bakın buraya buradan girdim. 2 de çektim, 2 kaldı. Aynı noktaya 2 de çektim, 3 kaldı. Aynı yere 2 çektim, 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Şimdi buraya kaydırarak birleştirdim. 6 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına doladım. Buradaki yuvama battım. Kenardaki su taşımı yapıyorum. 2 zincir, aynı yere 2 tane trabzan. Bakın. Şimdi araya hiç zincir çekmedim. Başına doladım. Buradaki boşluğuma battım. 3 de çıkardım trabzan. Döndüm. Bakın arkadaşlar, modelim yavaş yavaş belli olmaya başladı. Modelim büyüdükçe daha güzelleşiyor. Evet, şimdi 3 zincir geri döndüm. Buradaki yuvama battım. Su taşımı yapıyorum. Buraları hızlı geçiyorum arkadaşlar. Buraları öğrendik.
2 zincir, aynı noktaya 2 trabzan. 2 tane trabzanım yaptım. 3 zincir, başına doladım. Bakın bu şekilde girdim. 2 çektim, 2 kaldı. 2 çektim, 3 kaldı. 2 çektim, 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Şimdi buraya bunu sabitledim. Kaydırmayla 6 zincir, 3 4 3 4 5 6. Başına doladım. Buradaki yuvama 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 trabzan, 1 2 2 3 zincir, başına doladım. Şimdi buraya 2 çektim, 2 kaldı. 2 çektim, 3 kaldı. 2 çektim, 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Buradaki büyük yuvanın içine sabitledim kaydırarak. 3 4 5 6. Şimdiki buraya su taşımı yapıyorum. 2 zincir. Şimdi 3 zincir, başına doladım. 2 çektim, 2 kaldı. Modelimiz çok kolay. 2 çektim, 3 kaldı. Tekrardan 2 çektim, 4 kaldı. Tığımda 4 tane kalana kadar topluyorum. Hepsini bir çektim. Şimdi buraya bunu sabitledim. 1 2 3 4 5 6. Buraya su taşımı yapıyorum. Kenarlarımız hiç değişmiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde su taşımı yaptım kenarda. Daha sonra hiç başına zincir çekmeden buraya üçlü trabzan yaptım ve geri dönüyorum. 1 2 3 4 3 zincir, buraya Su taşı, 2 zincir. Bakın bu şekilde 1 2 3 burayı da yapalım arkadaşlar. Daha sonra ben sizler için biraz daha büyüteceğim modelimi ve sonucunu da göstereceğim. Bakın çok da güzel oluyor. 3 zincirimi çektim. Başına doladım. Bakın arkadaşlar. Buraya 2 çektim, 2 kaldı. 2 çektim, 3 kaldı. 2 çektim, 4 kaldı. Hepsini bir topladım. Buraya kaydırma ile birleştiriyorum. 6 zincir. Şimdi buradaki başına doladım. Buradaki yuvamın içine su taşı yapıyorum. Daha sonra buradaki gibi yapıyorum. Biraz daha büyüteyim, geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben biraz daha büyüttüm modelimi. Bakın çok güzel oldu. Çok basit. Bir günde bilemedin 2 günde yapabileceğiniz harika model. Videonun başında söylediğim gibi 10 ve katları. Arkadaşlar son bir şey daha söyleyeyim size. Videonun başında söylemeyi unuttum. Diyelim etol şal yapacaksınız. 60 santim zincir çekerek yapın. Birkaç arkadaşım bunu bana sormuştu. Hep söylemeyi unutuyorum, kusura bakmayın. 60 santim zincir çekiyoruz. 10 ve katları olarak ayarlıyoruz. Yetişkin yeleklerimizde ise bedenimizi ölçerek yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.